Sakarya'dan taraftan herkese merhaba, ben Raif Furkan. Evet, yerel seçimi heyecanı tüm hızıyla sürerken e, biz de aday adaylarını tanıtmaya devam ediyoruz. Bir çay içimi sohbetinde Serdivan Belediyesi'nin bu güzel tesisi, bu kütüphanede e, sizle birlikteyiz. Furkan Beşel, doçent doktor Furkan Beşel, e, Büyükşehir Belediyesi'nden tanıyoruz kendisini, Genel Sekreter Yardımcısıydı. Şimdi Serdivan Belediyesi Başkan adayısınız. E, istersen çok klasik olacak ama Furkan Beşel'den başlayalım mı? Kimdir Furkan Beşel?
Evet, öncelikle merhabalar. Ee, bir arada olduğumuz için, sizlere bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Furkan Beşel, bin dokuz yüz seksen beş doğumlu. Ee, burada Sakarya'da, Serdivan'da, Anadolu Lisesi'nde ortaokul ve lise tahsilimizi tamamladık. yedi yıl burada okuduk. Akabinde Sakarya Üniversitesi'nde maliye alanında yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladım. Doktora sürecinde İngiltere'de Durham Üniversitesi'nde misafir araştırmacı olarak bulunduk. Ve aynı zamanda iki bin on sekiz yılında da doçent unvanını aldık. Tabii beş yıl geçmesi gerekiyor profesör olabilmek için akademisyenlikte. Bu süreyi de tamamladık ama malum böyle bir seçim atmosferinde aday adaylığı sürecinde üniversiteden de istifa ederek akademisyenlikten, görevimizden, kamudaki tüm görevlerimizden aday adayı olarak başvurumuzu yaptık. Bizim gençliğimiz, çocukluğumuz burada geçti. Serdivan bölgesinde. Hemen biraz önce söylediğim gibi şu anki Serdivan Belediyesi'nin karşısında Sakarya Anadolu Lisesi'nde eğitim aldık. Üniversitede, kampüste çalıştık ve son beş yıla yakın da Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde Genel Sekreter Yardımcısı olarak görev yaptık. Tabii Büyükşehir Belediyelerinde başkan yardımcılığı pozisyonuna denk malumunuz. Burada da bir maliyeci olarak Büyükşehir Belediyesi'nin Mali Hizmetler Dairesi, Strateji Dairesi gibi ve bunun yanı sıra kültür, sosyal işler, sağlık, spor, destek hizmetleri, sosyal hizmetler ki bazı dönemler yazı işleri, bilgi işlem dairesi gibi e, sosyal kültürel alanları da e, görev yaptık. Bize bağlı dairelerdi. Ve bu şekilde faaliyetlerimizi yürüttük. Yine üniversitede bir akademisyen olarak görev yaparken de vatana millete hizmet etme doğrultusunda hem kendi bireysel yayınlarımızı, kitaplarımızı yazdık, çalışmalarımızı yaptık ama bunun yanı sıra da öğrenci yetiştirme noktasında vatana millete hizmet ettik. Milli manevi değerlerimize uygun şekilde öğrencilerimizin yetişmesi için hem akademik olarak hem de gençleri birçok açıdan donanım sahibi olmalarını sağlamak için onları yönlendirerek yardımcı olmaya çalıştık. Bunun yanı sıra E, sadece kitap yazan, ders anlatan bir üniversite hocası profilinden ziyade daha sosyal olmaya çalıştık. Bu bağlamda e, uzmanlık alanımız vergi olduğu için, vergi hukuku, mali hukuk olduğu için e, aynı zamanda vergi mahkemelerinde bilirkişilikler yaptık. iki yüzden fazla belki dosya inceledik.
Aslında bir e, araya giriyorum, böyle karma bir kişilik var. Yani bir tarafta akademisyen kimliğiniz ama bir tarafta da yıllardan beri süregelen bir belediyeci kimliğiniz de var. Bu bir e, ben mesela bir nevi seçmene de aslında oy verecek bir ismi gazeteci kimliğim dışında. Mesela ilgi çekici bir özellik. Yani hem akademisyen e, hem de belediyede e, görev yapmış, belediyeciliği bilen bir isim. Siz nasıl bakıyorsunuz buna?
Evet, yani biz tabii geldiğimiz noktada Serdivan bizim sevdiğimiz, sevdamız. Tabii Serdivan'daki değişimi, gelişimi bizler de şahit olduk. Sizler de biliyorsunuz Serdivan seçmeni olarak.
Evet, burada Yusuf Alemdar'a da saygılarımızı iletelim gerçekten.
Burada hem Yusuf Başkanımız hem AK Parti belediyeciliğiyle Serdivan özellikle son on beş hatta öncesiyle beraber ciddi bir dönüşüm yaşadı. Ee, Serdivan bugün e, Sakarya'nın gelişmiş en önemli ilçelerinin başında geliyor. Tabii biz e, ekonomide de bunu ifade ediyoruz. Yani gelişmekte olan, gelişmiş diyoruz ve gelişmiş ekonomiler olduğu gibi ilçeleri de bu şekilde sınıflandırırsak Serdivan'ı artık gelişmiş bir ilçe olarak kabul ettiğimizde buradan sonra Serdivan'ın artık kalkınma aşamasına, take off dediğimiz kalkınma aşamasına geçmesini ümit ediyoruz. Biz de gerek akademik birikim donanımımızla, gerek e, belediyecilik tecrübemizle, kurum adabı, kurum işleyişi, yöneticilik e, anlayışımızla elde ettiğimiz tüm birikimi burada değerlendirmek ve şehrimizin, ilçemizin hizmetine sunmak için bu yola çıkmış olduk. E, Serdivan bizim için kıymetli. Biz de
Serdivan size ne ifade ediyor? Serdivan deyince ne, ne hissediyorsunuz? Çünkü mesela e, burada yaşadınız, yani birçok anılarınız var. Serdivan nasıl bir duygu yaratıyor size?
Serdivan tabii dediğim gibi burada yaşadık, burada büyüdük, burada yetiştik. Serdivan'ın bugün bütün mahalle, sokak, bütün her yerini karış karış, e, şu an içinde bulunduğumuz Serdivan Millet Bahçesi'ndeyiz. Burayı dahi e, eski halini çok iyi bilen bir e, kardeşiniz, arkadaşınız. E, bu doğrultuda Serdivan'a geldiği noktada biraz önce ifade ettiğim gibi Serdivan evet şu an gelişmiş bir ilçemiz ama biz aslında kalkınma düzeyine geçirebileceğimiz, özellikle Serdivan'da malumunuz iki üniversitemiz var. Bu iki üniversitede yaklaşık seksen beş bin öğrenci var. Buradaki gerek öğrencilerin enerjisinden istifade etmek, gerek akademik kadroların, çok nitelikli hocalarımız var, onların donanımından istifade ederek Serdivan'ı sosyal ve kültürel açıdan, sadece teknik açıdan değil, malum Serdivan bugün altyapı, imar birçok anlamda gelişmiş bir ilçe, tabii ki dokunuşlara ihtiyaç var ama daha ileri düzeye taşımak anlamında da sosyal, kültürel e, faaliyetler. Yani ben bugün burada bir aday adayı olarak e, proje açıklamak değil belki ama bir bakış açısı, bir vizyondan bahsetmek istiyorum. Bu doğrultuda da Serdivan'ımızı kültürel ve sosyal anlamda Yeniliklerle, etkinliklerle inşallah geliştirmek. Özellikle genç nüfusumuz var. Bunları spora kanalize ederek gençliğin enerjisini, sportif faaliyetleri arttırarak, mevcut spor faaliyetleri, spor kulüplerimiz var. Bunlara da katkı sunup, destek olup belediyecilik olarak ve bunun ötesinde de yeni alanlar açmak. Yine turizmle ilgili faaliyetlerde bulunmak. Bugün Serdivan malumunuz özellikle e, otelcilik sektörünün de artık Sakarya'da merkezi durumuna gelmiş durumda. E, hizmet sektörünün de merkezi. Yani kongre turizmine teşviklerle özellikle üniversitemizde ulusal ve uluslararası misafirleri ağırlayabileceğimiz bir ilçemiz. Tabii ki e, paraşüt bizim Kırantepe'miz var ama sadece paraşüt değil, yine gölden de daha çok istifade ederek de bunlar dediğim gibi bugün benim burada sizlere anlatmak istediğim bir bakış açısı, bir vizyon. Olaya belediyecilik e, yaklaşımı olarak bu şekilde yaklaşıyoruz. Tabii ki biz aday gösterilmemiz halinde ekibimizle birlikte tüm çalışmalarımızı şu an çalışıyoruz, yapıyoruz, hazır durumdayız. Ama aday gösterilmemiz halinde bunları kamuoyuyla paylaşıp neler yapacağımızı anlatacağız. Yine aynı zamanda Serdivan'ın özellikle buradaki seçmen profiline uygun bir şekilde her ilçenin kendi seçmen profili ve ilçenin ihtiyaçlarını doğru tespit etmek gerektiğini düşünüyorum. Biz de Serdivan'ın ihtiyacı doğrultusunda engellilere yönelik, yaşlılara yönelik, çocuklara yönelik ki gençleri zaten ayrı tuttuk, en başında söyledik, faaliyetler yapıp yine özellikle malumunuz ülkemizde acı olaylar da yaşanıyor. Tabii bu tek başına belediyenin de belki çözeceği bir şey değil ama burada merkezi hükümetle ilgili birimlerle koordineli çalışarak sokak hayvanları ile ilgili e, faaliyetler yürütmek. Ama yaptığımız tüm belediyecilik faaliyetlerinde e, teknolojik uygulamalarla, günümüz teknolojik uygulamalarına, teknoloji çağına uygun bir şekilde yapay zekadan istifade ederek e, ve mobil uygulamaları bugün Avrupa'da, dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi tüm belediyecilik faaliyetlerini mobil uygulamalarla bütünleştirip, entegre edip e, bu şekilde bir anlayışla belediyemizi ama her şeyden öte birlik beraberlik içinde e, şehrimizde, ilçemizde tüm e, paydaşlarımızla ve şehrin de aynı zamanda sadece ilçenin değil, şehrin tüm paydaşlarıyla ortak akılla inşallah yönetmek istiyoruz. Göreve talip olduk diyelim. Buyurun.
Aslında şöyle de bir şey var. Serdivan hakikaten Sakarya'nın en farklı ilçelerinden birisi. Serdivan e, denince Sakarya denince Serdivan e, çok akla gelen bir ilçe. E, sekiz ya da dokuz aday adayı var baktığınız zaman. E, bu sürece nasıl bakıyorsun? Sen böyle mesela bazen aday adayı olursun, işte küslükler olur mu, kırgınlıklar olur mu? Sizin bakış açınız nasıl?
Ben şahsen e, bunu bir Tatlı bir yarış, rekabet olarak görüyorum. Bir hizmet yarışı olarak görüyorum. Tabii dokuz aday adayı var. Her biri birbirinden kıymetli. Hepsi bizim arkadaşlarımız, abilerimiz. Ee, geçmişte de birçok ortamda, birçok farklı şekilde bir araya geldiğimiz kişiler. Hepsi birbirinden değerli. Tabii burada kim aday gösterilirse ben diğer aday adaylarının da aynısını düşündüğü kanaatindeyim. Her birimiz ben aday olursam böyle ümit ederim, beklerim. Ama aday gösterilmezsem diğer adaylarımızın yanında oluruz. Kim aday gösterilirse hepimiz onun yanında oluruz. Hem kendimiz hem çevremizle beraber eşimiz, dostumuz, bizi destekleyen kim varsa herhangi bir küskünlüğe sebebiyet vermeksizin ilçemiz için, Serdivan için ve tabii ki biz AK Parti aday adayıyız. Partimiz için burada en yüksek oyu alacak şekilde sahada ne çalışma yapmamız gerekiyorsa ama fikri anlamda ama aday gösterilen kişinin yanında olmak bize yakışır. Biz de böyle bir tavır sergileyeceğimize hem şimdiden taahhüt ediyoruz hem de ben diğer aday adaylarımızın da aynı kanaatte olduğuna inanıyorum, biliyorum, düşünüyorum. Dediğim gibi biz birlik beraberlik içindeyiz. İnşallah ilçemize en güzel şekilde hizmet etme gayretindeyiz.
Son sorum, sahadasınız uzunca bir süredir aday adaylarınızı açtıktan sonra. Sahada bu çalışmanın içerisine katılıyorsunuz. Saha nasıl öyle söyleyeyim ya da neler yapıyorsunuz daha doğru bir anlamda bu süreçte, ne ziyaretler, şunlar bu gibi.
Tabii aday adayı olduğumuzda bir usul var. Biz de bu usule uygun şekilde önce teşkilat mensuplarımızla bir araya geldik. Teşkilatımızın hem ilçe yönetim üye, kurulu üyelerimizi hem meclis üyelerimizi, mahalle başkanlarımızı tek tek her birini ziyaret ettik. Kadın kolları ve gençlik kollarıyla partide topluca bir araya geldik. Fırsat buldukça onlarla birebir de görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Akabinde Serdivan'ımızda yirmi dört mahallemiz var. Tüm mahallelere gittik. Hem muhtarlarımızı ziyaret ettik hem mahallede hemşerilerimizle mahallelerimizde bir araya geldik. Ben şu an itibariyle de S T K'larımızla, derneklerimizle, meslek odalarımızla buluşmalar gerçekleştiriyorum. Tabii devamında yine fırsat buldukça esnafımızla, gençlerimizle, öğrencilerimizle bir araya geliyoruz. Şahsım adına ben kendimle ilgili kısım güzel bir teveccüh olduğuna inanıyorum. Gittiğimiz her yerde güzel tepkilerle karşılaşıyoruz. Tabii bu bir yarış. Dediğim gibi neticede bir süreç var önümüzde. Partimiz kararı verecektir. En doğru kararı verileceğine ben inanıyorum. Dediğim gibi karar ne doğrultuda olursa biz de yine partimiz için ve Serdivan ilçemiz için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Gayret bizden, takdir Allah'tan diyoruz. Serdivan'a yeni bir heyecan'diyerek yola çıktık. İnşallah bu heyecanı hem kendi heyecanımız ama ilçede de böyle bir heyecan oluşturma gayretindeyiz. Şu an sahadan aldıklarımız bu heyecanı yansıtmış olduğumuzu düşünüyorum. Çalışmaya devam ediyoruz diyorum. Serdivan'a yeni bir heyecan inşallah getireceğiz diyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Allah muvaffak eylesin. Başarılar dilerim size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Evet sevgili Sakarya'dan Tarafta izleyenleri, aday adaylarını tanımaya devam ediyoruz. Serdivan Belediyesi AK Parti Başkan aday adayı Doçent Doktor Furkan Beşel sizlerle birlikteydi. Dediğim gibi Furkan Hoca'ya ben hep ayrı bakarım. Şundan dolayı ayrı bakarım. Hem akademik bir yönü vardır. Şehre olan ve Serdivan olan aidiyet duygusunu önemserim. Fikirlerini